Ben operatör doktor Menekşe Kastamoni, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Aslında bizim alanımız çok geniş. Hani e, estetik cerrahi zaten bambaşka bir dünya. Bir de bizim rekonstrüksiyon kısmımız var. E, tabii biz e, rekonstrüksiyonu da yapmaya devam ediyoruz ama estetik cerrahi kısmında işte karın germe, meme büyütme, e, işte rinoplasti, liposuction, jinekomasti çok geniş bir alanımız var. E, ben bugün sizlere biraz annelik estetiğinden bahsedeceğim. Annelik estetiği dediğimiz bizim şu. E, gebelik sırasında ve sonrasında oluşan vücutta deformasyonlarımız oluyor. Bunları bir bütün halinde aslında düzeltme işlemi. Aslında kombine bir estetik cerrahi işlem. Annelik estetiği dediğimiz. Aslında annelik estetiği adı altında şunları yapıyoruz. E, emzirme ile beraber oluşan işte göğüslerde küçülme ve sarkma, e, gebelik esnasında oluşan bir karında cildinde sarkıklık, karın kaslarında gevşeme, oluşan çatlaklar ya da yine gebelikle beraber oluşan işte kalça bölgesinde, basen bölgesinde, sırt bölgesinde bölgesel yağlanmalar ya da yine vajen iç dudaklarında meydana gelen sarkıklıklar. Aslında bu dört cerrahi işlemi bir arada yapma işlemimiz. Ama hastaların tabii isteğine bağlı olarak biz bunun iki üç tanesini kombine edebildiğimiz gibi hepsini bir arada da yapabiliyoruz hastalarımıza. Tekrar gebelik düşünmeyen hastalara öncelikli istiyoruz. Hani tekrar gebelik düşünmüyorsa bunu kesin yapalım diyebiliyoruz. Ama tabii ki biz bu estetik işlemleri yaptıktan sonra hastamız gebe kalabilir. Yalnızca tekrardan bir göğüslerde sarkma olabileceği, karında bir sarkıklık olabileceği, dolayısıyla küçük dokunuşlar gerekebileceğini hastaya anlatmak gerekiyor. Yani tekrardan evet gebe kalabilirler ama bizim esas istediğimiz tabii ki tamamen bütün çocuklarını doğursun, hani emzirme problemi olmasın, tekrardan gebeliği olmasın ve tekrardan bir sarkıklık oluşmasın. Şimdi aslında kombine ameliyatlarda en baştan şöyle anlatayım. Ee, bu göğüslerdeki sarkıklığı ve küçültmeyi düzeltmek için ya protezlerle ya da hastanın kendi öz dokusunu kullanarak dikleştirme ve büyütme ameliyatı yapıyoruz. Ee, karına geçtiğimizde karındaki sarkıklığı öncelikle gevşemiş karın kaslarını birbirine dikiyoruz. Karnı bir sıkılaştırıyoruz. Daha sonra o sarkmış olan kısmı cilt cilt altı dokuyu tamamen gerginleştirerek çıkartıyoruz. Böylelikle o çıkarttığımız kısımda olan bu çatlaklıklar da ortadan kalkmış ve cilt gerilmiş oluyor. Daha sonra bölgesel yağlanmalar için liposuction dediğimiz yöntemi kullanıyoruz aslında. Basen bölgesi, sırt bölgesi, bacak bölgesi, yine karın dış kenarlarında olan bölgelerdeki yağları da liposuction yöntemiyle gideriyoruz. Eğer hasta isterse, yine bu hastanın tercihine kalmış, labioplasti dediğimiz bu küçük dudakların, vajen iç dudaklarının sarkıklığının giderilmesi ve büyüklüğünün küçültülmesi işlemimiz var. Bunu yapabiliyoruz. Atıyorum yani liposuction yapıyorsak özel kullandığımız solüsyonlar var. O solüsyonların içerisine lokal anestezik maddeler de koyuyoruz. Hastanın daha sonra ağrısı daha az olsun diye. Bu yardımcı olabilecek bir şey ama illaki tabii ki bir kombine bir ameliyat oluyor. Normalden daha uzun bir iyileşme süreçleri oluyor. Daha ağrılı bir süreçleri oluyor. Aslında bunu öncesinde hastayı biraz anlatırsak hasta da sonrasında rahat ediyor. Hasta geldiğimiz zaman baştan aşağı bir değerlendiriyoruz öncelikle. Hani gerçekten has-, göğüsler sarkık mı yoksa hastaya mı öyle geliyor? Ya da gerçekten karında hani bir sarkıklık var mı? Bu sadece liposuction'la geçer mi yoksa buna karın germe eklemek gerekiyor mu?
Ya da işte e, liposuction gerekiyor mu? Yoksa liposuction değil, hayır direkt karın germe mi yapmak gerekiyor? Aslında tamamen baştan aşağı bir hastayı biz bir değerlendiriyoruz tabii. Yani her hastaya her istediğini yapmıyoruz, <laughs> öyle söyleyeyim. İlla ki hastamız genel anestezi alacak, e, dikişleri olacak. Dolayısıyla hani tabii ki ameliyat sonrası işte pansumanlarına düzgün dikkat edecek, korse kullanımı olacak. Onlardan biraz bahsedeyim. Şimdi kombine bir ameliyat. Şimdi tek ameliyatta tek karın germe yaparsak üç saat sürerken buna meme eklediğimiz zaman bu saat beş altı saate kadar çıkabiliyor. Dolayısıyla hastanın anestezi aldığı süre de uzuyor. Buna bağlı olarak tabii ki hastanın e, ameliyat sonrası riski de artıyor. Ee, daha sonrasında tabii iyileşme süreci birazcık daha uzun normale göre. Hastalara en az üç ay kadar bir ağırlık kaldırmamasını, çok fazla eğilip kalkmamasını öneriyoruz. Ağır iş yapmamasını tavsiye ediyoruz. Hastalar genellikle dört altı hafta içerisinde böyle masa başı dedikleri işlere dönebiliyorlar ve en az iki ay kadar bir korse kullanımı muhakkak öneriyoruz, tavsiye ediyoruz. Doğum olduktan sonra en az altı ay kadar anneye bir iyileşme dönemi veriyoruz. altı ay sonrasında hasta eğer emzirmiyorsa bize bu ameliyat için başvurabilir. Ama hastanın emzirme dönemi devam ediyorsa kesinlikle emzirme dönemi bittikten sonra hastanın bize gelmesi lazım. Çünkü emzirme de zaten göğüste deformasyona, sarkıklığa, küçültmeye ya da büyük olma kalmasına sebep olacaktır. Dolayısıyla ya emzirme dönemi tamamen bitecek ya da altı ay geçecek, hasta emzirmiyorsa o zaman gelebilir bize. E, genel anestezi alacak. Bu anestezik maddenin süte geçme durumu var. E, o süte geçen e, anestezik maddenin bebeğe zararı olabiliyor. Dolayısıyla aslında bütün bu emzirme dönemi bitsin. Hani annelikle yani çocukla alakalı durumlar ortadan kalksın. Ondan sonra yaptırmasını biz tavsiye ediyoruz. Çünkü hani çocuğu bir kucağına almak isteyecek. Biz çok ağır kaldırmasını istemiyoruz. Karın germesinden sonra bir müddet eğilerek yürümesini istiyoruz. Dikişleri açılmasını, yine korse kullanımını tavsiye ediyoruz. Hani bunlar çok basit süreçler değil açıkçası. Dolayısıyla hani kafası rahat olsun, emzirme gibi bir durumu olmasın, daha sonra gelsin. Tavsiyemiz budur. Şimdi illaki ödemlerimiz olacak. Her ameliyattan sonra ödemlerimiz olur. Şimdi altıncı aydan itibaren çok güzel sonuçlarını görmeye başlayacaklar. Aa, benim vücudum ya çok güzel oldu demeye başlayacaklar. Ama birinci senenin sonunda tam anlamıyla aslında oturmuş olacak. Tabii ki ama hastamıza şunu tavsiye ediyoruz. Biz bu kadar ameliyat yaptık, sen de diyetine ve egzersizine dikkat edeceksin diyeceğiz. Yani biz ameliyatı yaptıktan sonra hiç dikkat etmezse, egzersizini yapmaz, diyetini yapmazsa, tekrardan üstüne kilo alırsa yaptığımız iş e, hiçbir şey değmez. <laughs> Hasta geldiğinde öncelikle onun bir ne istediğini biz ona bir soruyoruz. Hani onun beklentisi ne bizden, hayali ne? Daha sonra biz kendimizi anlatmaya başlıyoruz. Sen bunu istiyorsun ama yok bu sana olmaz, bu olur. Ya da evet bak bu istiyorsun, evet bu sana olabilir gibi. Baştan aşağı aslında hastayı bir soyup bir değerlendirme yapıyoruz. Kısaca öyle söyleyeyim, fizik muayenesini yapıyoruz. Göğüslere bakıyoruz, gerçekten sarkık mı? Sarkıksa hastaya bir hani eğer protezle yaparsak nasıl bir büyüklük olacak? Protezsiz kendi öz dokusu yeterli mi? Onu kendi üzerinde bir gösteriyoruz. Ya da karında sarkıklığı varsa yine hani ne kadarı gidecek? Nereden nereye bir dikiş izi olacak? Bu karın nereye kadar açılacak? Yeni göbek deliği oluşturulacak mı? Baştan aşağı aslında hastaya anlatıyoruz. Yani Hastaya her istediğini yapmıyoruz. Tabii ki hastaya soruyoruz öncelikle. Sen ne istiyorsun? Senin amacın ne? Hayalin ne? Daha sonra biz kendi istediğimizi <laughs> yapıyoruz aslında, öyle söyleyeyim. Aslında revizyon ameliyatları kendi revizyonumuzsa evet bir tık daha kolay ama başkasının revizyonu bize geliyorsa o zor. Yani ilk ameliyatına göre daha zor. Çünkü bir kere ameliyat olduysa orada yara dokuları var, yapışıklıklar var. O başka cerrah hangi tekniği kullanarak onu yapmış, onu bilmiyoruz. Nereden girmiş, o protezi nereden koymuş, İşte meme başının çevresinden mi koymuş yoksa alttan mı yerleştirmiş? Ee, ya da karın germeyi yaparken karın kaslarını dikmiş mi? Yeni göbek deliği oluşturmuş mu? Şimdi karın bir kere yapılmış, çok yapışık, bir daha sarkmıştır. O yapışıklığı tekrardan karnı kaldırmak çok daha zor. Yani revizyon ameliyatları çok daha zor. Kendi revizyonumuzsa evet, en azından biz hangi tekniği kullanarak yaptığımızı biliyoruz, ne iş yaptığımızı biliyoruz, hastanın neye ihtiyacı olacağını biliyoruz ama başkasının revizyonu geliyorsa çok daha zor tabii ki. Daha çok e, ne zaman işe dönebileceklerini, ne zaman rahatça yürüyebileceklerini soruyorlar. Bu da dediğim gibi aslında biraz kombine ameliyatların hangi kombinasyonun yapıldığına bağlı. Yani karınla meme yapılıyorsa bu birazcık daha uzun, bu dört altı haftayı bulurken atıyorum sadece karın ve liposuction ekleniyorsa bu iki haftaya kadar düşebiliyor. Ya da karın, sadece karınla beraber labioplasti yapıldıysa yine iki haftaya kadar düşebiliyor. Yurt dışından da çok hastamız geliyor. Ee, öncelikle tabii fotoğrafla değerlendirme oluyor, sonra yüz yüze değerlendirme oluyor hastalarımızda. Hastalarımız genellikle ameliyat olduktan sonra iki üç gün içerisinde kendi ülkelerine dönüp orada takiplerine devam edebiliyorlar. Daha sonra bize kontrolleri tabii bir ay sonra bir görmek istiyoruz, üç ay sonra bir görmek istiyoruz. Hani aslında fırsat buldukça yurt dışı hastası fırsat buldukça geliyorlar. Sadece şunu söylemek istiyorum, kendinize bir iyilik yapabilirsiniz. Yani çünkü bir çocuk doğuruyorlar, psikolojileri ciddi anlamda çok fazla bozulmuş şekilde gelen hastalarım var. Ya benim göğsüm çok sarktı, benim karnım çok şey, ben doğurmadan önce böyle değildim şeklinde. Hani kendinize bir iyilik yapıp kendinizi tekrar eski halinize döndürmek isterseniz bekleriz.